Türk'üm. Doğruyum.
Doğruyum.
Çalışkanım.
Çalışkanım.
İlkem.
İlkem.
Küçüklerimi korumak.
Küçüklerimi korumak.
Büyüklerimi saymak.
Büyüklerimi saymak.
Yurdumu.
Yurdumu.
Milletimi.
Milletimi.
Özümden.
Özümden.
Çok sevmektir.
Çok sevmektir.
Ülküm.
Ülküm.
Yükselmek.
Yükselmek.
İleri gitmektir.
İleri gitmektir.
Ey Büyük Atatürk!
Ey Büyük Atatürk!
Açtığın yolda.
Açtığın yolda.
Gösterdiğin hedefe.
Gösterdiğin hedefe.
Durmadan yürüyeceğime.
Durmadan yürüyeceğime.
Ant içerim.
And içerim.
Varlığım.
Varlığım.
Türk varlığına.
Türk varlığına.
Armağan olsun.
Armağan olsun.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Bizim onunla olan andımız semtte, sokakta, caddede. Bizim onunla olan andımız söküp atılamayacak en korunaklı yerde, kalplerde. Sonsuza dek.
Ne mutlu Türk'üm diyene.